Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kohlera çoğaltması yapacağım. Bir tane komşumdan farklı bir renk kohlera rica ettim. Onda farklı bir rengi vardı. Beni kırmadı. Bana bu güzel harika kohlerayı verdi. Evet arkadaşlar, iki dal verdi bana. Hani küçük tutmasa da büyüğü bir dene dedi. Hani ikisini de verdi. Çok mutlu oldum. Bakın bu rizomu biraz suya koydum. Köklenmeye de başladı. O gün hani aldığım zaman hemen dikemedim. Dikemeyeceğim için suya koydum. Suya koymakta da bir sıkıntı yok. Hemen de dikebilirsiniz. Şuna da bakın arkadaşlar. Suya koyduğunuz zaman görebiliyorsunuz değil mi? Kökleniyor. Bu gördüğünüz dip taraftakiler rizom aslında. Bu rizomu da uzandı. Kök olayı oluştu ve çok daha güzel rahatlıkla tutacak. Hiçbir bozulma olmadı arkadaşlar. Sadece bir alt yapraklarında bir hani birazcık yumuşama oldu. Ama sizler direkt aldığınız kohlerayı eğer rizomluysa direkt toprağa dikebilirsiniz. Ama böyle dal kırmışsalar, size vermişseler hani şöyle bir kırık olarak onu bir hafta en az suda bekletebilirsiniz. Bu kohleramı aldığım ana kohlerayı size göstermek istiyorum şu anda. Bu kohleranın ucu beyaz ve kırmızı noktalardan oluşuyor. Rengi de biraz daha açık kırmızı, pembeye dönük. Ben bunların rengini buldukça çoğaltmak ve almak istiyorum. Çok sevdiğim bir çiçek. Ben de bu rengi var. Bu gördüğünüz kırmızı rengi var. Sürekli çiçek açan bir çiçek arkadaşlar. Hiçbir zaman çiçeği üzerinde eksik olmadı. Ben de bunu çok küçük bir dal olarak dikmiştim. Sadece bu çok sıcaktan, güneşten etkileniyor. İki tane saksı olarak var. Bir saksım daha vardı. Ona hediye ettim. Eskiyen yaprakları bakın bu şekilde çürüyor. Ama yeni sürekli şuralardan yeni yeni kohleralar büyümeye başlıyor. Bakın böyle uzanıyor, uzanıyor. Şunu göstermek istiyorum. Uzanarak kohlera açıyor. Arkadaşlar bu biraz güneşte fazla kaldı şu tarafı. Ve biraz hastalandı ama yine bunda da sıkıntı olmadı. Hani yeni açanlar çok güzel, harika büyüdü. Sonbahar ve kış aylarında güneş alan bir yere koyabilirsiniz. Dış mekanda bakmayın. Suyunu da ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben toprağını susuz bırakmıyorum. Nemi kaybolmaya başladığı anda kohleramı suluyorum. Evet, şimdi bu güzel kohleraları dikelim. Evet arkadaşlar, böyle bir saksım var. Bunu büyüğünü biraz daha büyük bir saksıya dikeceğim. Küçük kohleramı ise bunu ise bu saksıma dikeceğim. Şöyle boyut algısı için biraz geriden çekeyim. Şöyle arkadaşlar. Evet, toprak olarak geçirgeni iyi olan hazır bir toprak kullanacağım. Şöyle bakın, biraz nemli toprağım ama yine can suyunu vereceğim. Ortasını açıyorum arkadaşlar. Çok rahatlıkla açılıyor ve Kohlerimi görüyorsunuz. Şu alttaki kötü yapraklarını atıyorum. Ve kohleramı içine şöyle koyuyorum arkadaşlar ve kenarlarından örtüyorum. Biraz da kenarlarından toprak örtüyorum. Evet, şimdi diğerini dikelim. Evet, harika iki tane kohleram daha oldu. Farklı bir renk. Ve yan suyunu verelim. Evet, aydınlık bir yere koyacağım kohleramı ve çok soğuktan çok sıcaktan koruyacağım. Kışları haftada bir kere, yazları ise haftada iki kere sulayacağım. Dilerim bu kohleralarda aldığım kohleranın rengi gibi çok güzel büyür ve çok güzel açarlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.